Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler şimdi e, Eray kardeşimin yanına geldim de, daha doğrusu Eray kardeşim de burada dernekte. Ben Eray'dır çok uzun zamandır Eray'dan bu kuşlardan istiyorum. Doğru mu kardeşim?
Aynen abi, doğru.
O da yine şimdi içeride otururken hani ne oldu bizim kuşlar deyince, geçen de gördüydüm biraz ufaklardı. Şimdi kendilerini iyice toparlamışlar. Hatta uçmaya dolanıyor.
Uç, yani dolanıyor şöyle, ben uçurmuyorum ha.
He, uçurmuyor. Şimdi abi e, ben kuşları size göstereceğim şöyle. Göstermeden önce bu kuşlardan daha önce de uçtu. Gayet güzel, taklalı, sistemli, değil mi?
Kardeşi kupaya uçtu.
Kupaya, kupaya uçtu. Çok güzel puanlar kazandı. E, biz şimdi söylemiyoruz. Niye söylemiyoruz? E, şimdi ayıp olmasın aldığımız abimize, kardeşimize. Onun ismini kullanaraktan sanki o bize yakışmaz.
Aynen öyle. Aynen doğru.
Şimdi ben size şu beyaz yavruları çıkartacağım abi. Şöyle aşağı indirsene bir yere. Bir takım. Sesleri, solukları falan gayet güzel. Ya da heh. Neyse dursunlar ya. O durmayacak. Bu yavruları heh, bu yavruları çıkaracağız.
Yok yok yok.
Abiler kuşlar başarılı. Ee, Eray kardeşimizden ben çok uzun zamandır istiyorum bunlardan. İşte bir takım bugüne nasip oluyor. Annesi babasını da bir çıkarsana Eray.
Çıkarayım ben onlar ana babayla. Ama şu babası.
Bu babası abi bu kuşun. Bunların. Bu da annesi. Evet. Kuşlar da bunlar. Anne babaları da şöyle bir gösterelim abi size. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi e, biz hatıra minayen aldığımız kuşlar bunlar bizim. Kuşlarda yüzdeleri çok yüksek. Öyle diyeyim abi ben size. E, Pazar günü buradan bir takım alacağız Eray kardeşimden. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı, verdi. Epeydir de istiyorduk. Bugüne nasip oldu. Pazar günü bu bir takım yavrumuzu çıkaracağız. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.